Başakşehir. Mevlüt Uysal 1966 yılında Antalya'nın Alanya ilçesinde doğdu. 1988 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra serbest avukatlık yapmaya başladı. Öğrencilik yıllarında başlayan toplumsal ve sosyal alanlardaki çalışmaları avukatlığı esnasında da devam etti. Hem mesleğiyle ilgili hem de diğer sosyal konularda faaliyet gösteren pek çok dernek, vakıfta kuruculuk ve yöneticilik görevleri üstlendi. Aktif siyasete 2001 yılında AK Parti'nin kuruluşu ile başladı. 2001 yılında üstlendiği AK Parti Küçükçekmece Kurucu İlçe Başkanlığı görevini 2007 yılına kadar sürdürdü. 2009 yerel seçimlerinde Başakşehir Belediye Başkanlığı'na seçildi. Halen bu görevi sürdürüyor. Avukat Mevlüt Uysal evli ve 4 çocuk babasıdır.